Şimdi kamp yapacağımız yere yaklaştık. Ancak şurada bir tepe var. Maalesef orayı aşamıyoruz. İçinde kola vardı biraz önce. Yaklaşık yarım saat önce. Bak ne hale gelmiş. Suların hepsi donduğu için hafif güneş çıktı. Tentedeki suyu kullanacağız bulaşıkları yıkamak için. Uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Sezonun ilk kış kampı için yola çıktım şimdi. Birazdan Muhammed'le buluşacağım ve Bolu'ya doğru yola çıkacağız. Bakalım planda önce Kızılcahamam, Işık Dağı var. Daha sonrasında da Bolu ve çevresi olacak. Herhangi değişiklik olmazsa planda. Baktığım kadarıyla oralar biraz karlı. Umarım zirveye çıkarken zorluk yaşamayız. Güzel bir şekilde kampımızı gerçekleştiririz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Vallahi ben geciktim, kusura bakmayın.
Hiç sıkıntı yok.
Abi merhaba. Nasılsın?
Sağ ol kanka.
Günaydın. Günaydın. Şimdi Muhammed'le buluştuk. Muhammed'in kuzeni neydi?
O da Muhammed.
O da tam iki Muhammed'le buluştuk. Şimdi yola çıkacağız. Muhammed'in arabası da orada. Hazırlıkları yapacağız. Sonra devam edeceğiz. Yola çıktık. Hava yağmurlu. Yavaş yavaş devam edeceğiz. Şimdi kamp yapacağımız yere yaklaştık. Ancak şurada bir tepe var. Maalesef orayı aşamıyoruz. Zincir gerekli. Yanımızda yok. O yüzden daha uygun bir yer bakacağız. Dün gideceğimiz noktaya yoğun kar yağışı ve buzlanma sebebiyle gidemedik. Dün gece burada geçirdik. Şimdi tekrardan deneyeceğiz yukarı çıkmayı. Bakalım inşallah başarılı oluruz. Sonunda kamp alanına ulaştık. Biraz zorladı dün gece ama bugün başardık. Şimdi kampı kurduk. Böyle bir yerdeyiz. Aşağıda bir göl var. Küçük bir göl. Ve güzel bir manzara. Şimdi biraz etrafı keşfe çıktık. Şöyle ormanın içine doğru biraz yürüyeceğiz. Gerçekten hava muhteşem. Hafif soğuk ama havanın temizliğini anlatamıyorum ama tahmin edebiliyorsunuzdur. Yani gerçekten insan burada nefes aldığını hissediyor. Hadi bakalım devam edelim.
Onda kaynamaz.
Kaynamaz mı? Onun büyüğünü alsaydım ya.
Yani olabilir de ateş daha kuvvetli şu an.
Evet. O zaman ateşte yapayım, kaynasın. Saatlerce böyle. İkincisini çıkarsana sen ikisini. Onda yanında kömür alacağım bundan.
Olur.
Çünkü böyle ateşte de iyi olmuyor. Kömür olacak.
Sen de benimki.
Evet, onu da çıkarayım. Oraya kurayım. Bundan kömür çalacağım. İçine atacağım.
Olur olur. Bugün menüde tavuk var. Muhammed Şef yine hünerlerini konuşturacak. Lime'ları tavuğun üzerine sıkacağız. Bir de soğan koyacaktık değil mi? Kırmızı soğan, evet.
Evet, kırmızı soğan.
Kanka bir de acı koy, acı. He? Ne diyorsun? Vay.
Ups.
O şeylerden vardı ya.
O şeyden mi?
Kuru biber. Kırmızı o şey.
O biraz yakar da koyarız bir tane.
Sıkmaya başlayayım mı limonları? Yoksa biraz pişsin mi iyice?
Yok. İlk önce şey. İlk önce soğan.
Götüreyim sonra o zaman.
Sen götür.
Ver baba.
Oraya olmaya başlayınca atın.
Tamam.
Biraz renk alacak tavuk.
Muhammed Şef, soğanları koyayım mı?
Dur dur hele hele hele.
He? Bekleyelim biraz daha. Şimdi soğanları da ekledik. Birazdan lime'ları da sıktık mı bu işlem tamam.
Evet.
Baharatları unutmayalım. Evet, sıra şimdi lime'ları sıkma işine geldi. Oo, işte budur. Kabuklar da içinde kalacak. Evet, son öldürücü darbeyi döküyor şimdi Muhammed. Hadi bakalım. Of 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 of. İşte budur. Günaydın. Şimdi uyandım. Dün gece bayağı bir soğuktu. Bakın çadırın içi de buz tutmuş durumda. Şimdi kahvaltı hazırlıklarına başladık. Ateşimizi yakıyoruz. Sonra biraz yürüyüşe çıkacağız. Aşağıda gölün etrafında. Fakat donmuş durumda şu an göl. Görünmüyor. Dün gece bayağı soğuktu. Eksi 14-15'lere kadar düştü. Şimdi de hafif bir kar yağışı başladı. Bugün de buradayız. Yarın başka bir yere gideceğiz. Bakalım, her şey çok güzel. Keyifli geçiyor. Günaydın.
Günaydınlar.
Nasıldı dün gece?
Vallahi çok sağ ol. <laughs> Soğuktu.
<laughs>
Ama güzeldi.
Değil mi?
Çok güzeldi.
Keyifliydi.
Çok güzeldi.
Bence Muhammed abi bugün daha çok keyif aldı. Dün biraz üşümüştün ama bugün bence üşümedin. Bugün daha güzel.
Yok, iyi, iyi.
Süper.
Bugün iyi.
Harika. <clears throat> Oh, ateş de yanmış. Çok güzel. Şimdi bir kahve yapıyoruz. Sonrasında da yiyecek bir şeyler. Su da kaynamak üzere.
Şimdi dostumuz geldi. Biz karnımızı doyurduk. Onun da karnını doyuracağız. Oo! Hadi canım, tavuk yemiyor. Yok artık. Dağda köpek tavuk yemiyor. Ne yiyeceksin? Gel. Şş.
Ne istiyor bu?
Ne istiyorsun?
Ekmek mi istiyor?
Ha? Ne istiyorsun? Tavuk yemiyorsun. Ne yiyeceksin? Ha? Ne yiyeceksin?
Ekmek mi istiyor? Ekmek mi yiyor?
Biraz önce ekmek yedi. Şimdi tavuğu yemiyor. Hadi ye bakalım hadi. Aa. Sen o zaman aç değilsin. Zaten baksana karnı kocaman. Sen aç değilsin. Hadi buradayız biz. Acıktığın zaman gel.
Sohbete gelmiş.
Ha, sohbete <laughs> gelmiş, doğru aynen. <laughs> Çay verelim mi sana? Gel gel çay iç. Şş. Gel çay iç öyle git. İçin ısınsın. Oo. Gel bakalım. Oh. Diğeri yemedi. Sen götür. Afiyet olsun. Oh süper. Abi gel, sıcak bir şeyler ikram edelim. Hoş geldin.
Abi buyurun geçin gel.
Gidiyorum ya, beklemeyeyim ya. Varsa bir bardak çayınız varsa içerim.
Gel abi gel otur gel ısın biraz.
Gel gel otur.
Üşümedim ki, daha yeni çıktım evden.
Olsun.
Ne yapıyorsunuz?
Kamp yapıyoruz abi biz burada.
İyi yap.
Sen ne yapıyorsun? Ava mı çıktın yoksa?
Ama çıktık şöyle hem spor amaçlı.
Ne var? Tavşan var mı?
Tavşan, domuz ne çıkarsa.
Oo süper. Her şey donmuş durumda. Saat 11'de. Arabanın içindeydi. Ona rağmen bayağı donmuş. Bunun içinde kola vardı biraz önce. Yaklaşık yarım saat önce. Bak ne hale gelmiş. Evet, kolayı var.
Ne?
Tamam, <laughs> gönder gelsin. Şimdi suların hepsi donduğu için hafif güneş çıktı. Şu tentedeki suyu kullanacağız bulaşıkları yıkamak için. Bayağı da geldi ha. Baksana bu kadar kısa sürede eritti üst tarafı.
Ya o diğerleri de erisin. Bunu sen şey yap.
Evet.
Ateşe at istersen.
Bunu kaynatalım biraz.
Sonra. Donmasın çünkü donar.
Aynen. İnşallah şu şey bizim depodaki erirse.
Vallahi o erirse en güzeli.
Evet. İmkansız bunun erimesi. Beton gibi olmuş. Şimdi etrafa bir bakalım drone'la. Nasıl bir yerdeymişiz. Sizlere de göstermeye çalışalım.
Bu arada İbrahim geldi bize misafir. İbrahim'le ilk buraya 2010 yılında geldiğimde karşılaşmıştım. Sağ olsun bize yardımcı olmuştu. Nerede kamp kuracağımızı anlatmıştı. Tarif etmişti yolu. Değil mi İbrahim? He? Dur dur korkma. Şimdi yavaş yavaş toplanıyoruz. Birazdan yola çıkacağız. Kar yağışı devam ediyor. Şöyle biraz temizleyeyim camı. Kilidin içi de buz tutmuş ha. Evet, çadırı kapattım. Üzerimde de bayağı bir kar oluşmuş. Geldiğimiz yol belli belirsiz. Biraz karın yağmasıyla hafiften kapanmış. Şöyle sağdan sol, sonra şu tepeye çıkıp devam edeceğiz.
İlk gün zirveye çıkamadığımız zaman konaklayacak yer de bulamadık. Yolda kapatmak istemedik. Bu yollardan yavaş yavaş aşağı indik ama buzlanma olduğu için araba sürekli kayıyordu. Yani ortalama 4 kilometre yolu 3 saatte, 3,5 saatte bitirdik. Devam et. Sağ tarafta masa var ya, ona yaklaş. Tamam. Şimdi kamp alanına ulaştık. Hazırlıklara başlayacağız. Kar yağışı başladı, artmadan ateşi yakıp yemek hazırlığı yapacağız. Daha sonra da ateş keyfi ve uyku. Çünkü bugün bayağı bir yorulduk. Yarın görüşmek üzere. Günaydın. Dün geceyi burada geçirdik. Biraz geç geldiğimiz için ve hava soğuk olduğu için pek video çekmedim. Biraz önce de toplandık. Şimdi yola çıkacağız. Şöyle karşımızdaki gölü göstereyim size şimdi. Dün geldiğimizde yarısı henüz donmamıştı ama şu an gölün tamamı donmuş durumda.
Evet, bugün kampımızı bitiriyoruz. Toplamda 4 gece 5 gündür yollardaydık. 3 farklı yerde konakladık. Epey eğlenceli ve keyifli geçti. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Şimdilik burada bitiriyorum videoyu. Başka bir kampta görüşmek üzere. Hoşça kalın.